Efendim bu arada ülkede ihtiyaç var ama su çiçeği aşısı da yok.
Bağlı bulunduğumuz e, sağlık ocağına gittik. Su çiçeği aşısının tükendiği bilgisini aldık. Ağustos sonunda e, Eylül gibi gittik. E, yaklaşık bir üç dört ay oluyor.
üç yüz bin çocuk şu anda olmuyor ve bu su çiçeği olmamaları su çiçeği hastalığına yakalanmalarına neden olacak.
Bir yanda koronavirüs salgını, diğer yanda bulunamayan su çiçeği aşısı. Çocuklar için risk artıyor. Zaten tek başına çok tehlikeli olan koronavirüs su çiçeğiyle birleşirse çocukların hayatı riske girebilir. Üstelik yurt dışından ithal edilen bu aşının ne zaman geleceği de belli değil.
Tüm Türkiye için geçerli. Tüm Türkiye'de şu anda bakanlık aşının tedariğini sağlayamadığını ve bunu ileriki zamanlarda sağlayabileceği yönünde bize duyuruda bulundu. Şu anda bir tarih yok ne yazık ki.
Lösemi geçirdi. Yüksek risk grubunda olan bir lösemi türüydü. İlik nakli sürecini geçtikten sonra da tekrardan çocuğumuzun bebeklik zamanından itibaren olduğu aşıların tekrarlanması gerektiği bize söylendi.
dokuz yaşındaki Buse Naz Karakuş en yüksek riski taşıyan çocuklardan biri. Çünkü lösemiydi. Kemik iliği nakli oldu. Bu yüzden çocukluk aşılarının yenilenmesi gerekiyor. Diğer tüm aşıları yapıldı ama su çiçeği aşısını ailesi bulamadı.
Biz de sürekli sorduk ama bir türlü aşının gelmediğinden bahsettiler. Bakanlığın elinde şu anda olmadığını duyduk. Diğer sağlık ocaklarında acaba yaptırabilir miyiz? Onların elinde var mıdır diye, ama hangi sağlık ocağına gitsek sorsak olmadığını, aşı yapılamadığını söylediler su çiçeğiyle alakalı.
on iki ila on beş aylıkken yapılması gerekiyor su çiçeği aşısının. Binlerce çocuk aşıya ulaşamadı. Bakanlık tarafından aşının dağıtımı yapılmadığı için aile sağlığı merkezlerinde aşı yok.
Bekliyoruz. Ara ara biz tekrar arayıp soruyoruz ama henüz ellerine ulaşmadığını da söylüyorlar.
Aileler merak ve endişeyle bekliyor su çiçeği aşısının geleceği tarihi. Aile Hekimleri Derneği Federasyonu ikinci Başkanı Doktor Yusuf Eryazan'a göre özellikle koronavirüs salgını döneminde aşıların tam yaptırılması hayati önem taşıyor.
Su çiçeği aşısı yapamıyoruz aile sağlığı merkezinde hastalarımıza. Komplikasyonlar var. Zatürre yapma, başka sıkıntılar yapma ile ilgili problemleri var. Covid ortamında su çiçeğiyle beraber bu bizim için büyük bir sıkıntı.